Tam dört yıl veya daha fazlası. Kimi Kars'tan, Ardahan'dan, kimi Edirne'den, İzmir'den, kimi Rize'den, İskenderun'dan kopup geldi Elazığ'ın sevgi dolu topraklarına. Yuvadan, anadan kopup yeni bir hayata merhaba dedi onlar dört koca yıl önce. Kim derdi ki yıllar bir nefes misali geçip gidecekti ve her şey elimizde tuttuğumuz bir kağıtla bitecekti. Kim derdi ki Fırat'ın yolları, sessiz gecelerinin arkadaşlığı bir gün son bulacaktı. Belki mutlu bir andı. Herkes mezun olmanın sevincini yaşıyordu. Ama biri, evlatlarını bağrında genç, delikanlı olarak alıp vatana evlat yaptıklarını unutmayacaktı. Adı Fırat. O sizin hayatınızda ve artık hep bir parça olarak kalacak yaşadıkça. Kampüslerinde güldüğünüz, ağladığınız, yeşil yollarında memleket hasreti çektiğiniz, yurt odalarında sabahlara dek derslerle boğuştuğunuz, karlı Elazığ akşamlarında yüreğinizde yaşadığınız biri. Adı Fırat. Sizinle beraber yürüdü, beraber ağladı, beraber güldü, her an, her yerde. Siz onu yaşadınız, o sizi yaşadı.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlenir tüm şarkılarda, bana her şey seni hatırlatıyor.
İşte bitiyor hikaye. Az sonra gideceksiniz evinize ya da memleketinize. Ama dört yıllık arkadaşınız, sıralar, yazılarınızı kalbinde saklayan tahtalar, çay tadında sohbetlerin yankılandığı kantinler, muhabbetle yankılanan yurt odaları, sevgilerinizi hep içinde taşıyacak ve burada var olan her şey sizi hiçbir zaman unutmayacak.
Boğazımda düğümlenmiş Hıçkırık olayım. Unutma beni, unutama beni. Gözünden damlayamayan gözyaşın olayım. Unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi.
Unutulmuş birer birerle başlıyor şarkı. Ama buradaki dostlar ne unutacak eskileri ne de eskiler onları. Fırat'ta kazanılan hiçbir dost eski olmayacak, dostluklar hiç eskimeyecek buralarda. Kim bilir kaç sevda yaşandı bu sokaklarda. Kaç bahar yaza vardı yüreklerde. Ama onlar hiç unutmadı, hiç unutulmayacaktı.
Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar. Ne bir selam ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar. Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar.
Evet, üniversite bitiyor. Herkes hayatın bir noktasında devam edecek yaşamaya.
Ne bir selam ne bir haber.
Kiminiz öğretmen, kiminiz mühendis, kiminiz doktor hemşire olacak devam eden günlerde. Öğrencileriniz olacak bir gün belki de. Ama ne olursa olsun burada yaşadıklarınız, üniversite hayatınız hiç ama hiç unutulmayacak. Eski andığınızda bazen kızdığınız insanları güzel cümlelerle yad edeceksiniz. Bazen gözleriniz dolacak sıralarda geçen günlerinizi andığınızda. Bazen gözleriniz dolacak sıralarda okulda geçen günleri andığınızda. Artık eskisi gibi bir okulunuz olmayacak. Ama şunu unutmayın. Burada, işte bu noktada, elinizdeki diplomalarla okulunuz bitse de, asıl okul hayat şimdi başlıyor. Ve bu okul ölene dek eğitimine devam edeceğiniz bir yer olacak. Ne olursa olsun aklınızda, yüreğinizde, kalbinizin en derin köşelerinde, kampüsleriyle, sınıflarıyla, yurtlarıyla, sıralarıyla, hocalarıyla hep Fırat isimli, hayatınızın belki de en güzel günlerinin geçtiği bir yer olacak. Biz ve Fırat, sizi unutmayacağız. Sizin bizi unutmayacağınız gibi.
Dili olsaydı bu okulun son sözleri şunlar olurdu. Hoşça kalın evlatlarım. Başarılar, ümitler, mutluluklar ve güzel olan her şey sizinle olsun. Bu hikaye ne burada başladı, ne burada biter. Yeni bir dünyanın insanlarına, Fırat Üniversitesi mezunlarına yürekten sevgilerle. Hoşça kalın, hoşça kalın, unutmayın, unutulmayın. Hoşça kalın.
Bu son gecemiz, unut beni be can, dökme gözyaşlarını, gidiyorum. Ölüm ayırırdı bizi hep derdik, ayrıldık işte bak ölüyorum. Feryadıma şahit gökteki yıldızlar, gelinlik kefenim giyiyorum. Kabrime melekler gözyaşı döküyor, unut beni be can, ölüyorum.
Oy can, gönlüm bu sevdaya dar gelir oldu. Boğuyor karanlıklar can. Mesafeler kurşun oldu amansız. Feryadıma şahit oldu yıldızlar. Can, can.